Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rojda'yla ne oynuyoruz? Tabii ki de parkur oyunu. Rojda, Rojda.
Zor parkur.
Ne düşünüyorsun parkurda?
Ben çok iyi biriyim. Parkurda aşırı iyiyim kesinlikle.
Evet, çok iyisindir. Valla ben de biliyorum.
Ya ben de yürüyor.
Ha Rojda hadi götür beni. Sen bir altsın. Neyse hadi başla.
Buralar kolay geliyor.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Zaten abonemiz 11.600, 11.200 mü ne? Veya 11.100'dü. Çok.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yavaş ilerliyoruz.
Arkadaşlar cidden Roja'nın yani kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Hatta neydi? Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Açıklamaya bakarsanız görürsünüz. Şöyle atlayalım. Rojda oğlum bu oyunda şey yok mu lan?
Ne?
Ankor. Ankor diyorum ya işte. Adı neydi onu unuttum. Orada biraz.
Unuttuysan niye söylüyorum?
Oğlum ben speedrun falan yapmışım.
Bunlar Among Us arkadaşlar.
Uzun videolarımı izleyenler anlar benim nasıl iyi parkur oynadığımı. Ama bunlar kolay. Gittikçe zorlaşıyormuş bu arada ama ben sanmıyorum. En zor hobilerden birisi bulmaya çalıştık. Tower of Hell'e bakacaktık ama kardeşim yapamaz diye üzüldüm ona. Normal ben bitirirdim ama kardeşim yapamaz.
Ne?
Çıldırır ağlar diye.
Yo.
Aynen.
Ben bir ara seninle konuşmuştum. Oynayalım o oyunu. Sen oynamadın. Demek ki sen korkuyorsun.
Aynen. Bugün ben niye hatırlamıyorum?
Benim videoda sesim biraz kötü çıkıyor.
Bu arada oyundaki sesi biraz kısacağım. Hatta sıfır yapayım. Bu arada arkadaşlar şu an kardeşimle video çekiyor ama sesini kapatacak, YouTube'a atacak. Yani kardeşimin linkini de koyacağım. Aynı anda da video atacağız. Böylece ikimize aynı anda video gelecek. Ve onun videosuna bakarsanız şu an. Şu an video kaç dakika olmuş? Oğlum bunu fark etmedim.
Ay.
Kaç dakika?
Ben de.
2.10.
Belki sesi silmem bilmiyorum.
Hayır.
Belki sesi silmem.
Yok oğlum ben zaten şu an konuşuyorsun.
Kaç dakika olmuş bekliyor bakayım. Tamam.
2 dakika 23 saniye bende.
Ben de 20-30 geldi şimdi.
Yani sen 25 oldu. 30 oldu falan filan gidiyor.
Zorlaşıyor diyor ama yani bize öyle değil yani.
Evet ya hani zordu?
Zor yazıyor üstünde.
Neyse birkaç dakika sonra başka parkur gideceğim. Burası çünkü çok uzun. Burayı bitiremeyiz biz. Hem ikinci katı da var. Hadi bakalım.
Bu arada ne yapıyorsun? Yazı yazıyor arkadaşlar. Ne yazıyor? Abone ol. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone olun. Neyse.
Bu.
Oraya nereye gidiyorsun lan?
Burası.
Öyle mi?
Ve yeşil yer. Pardon, sarı yer.
<laughs> Yandan atladım.
Aa doğru.
Oğlum gerizekalılar kapatmamış.
Ama ben atlayamıyorum.
Oğlum bak böyle.
Aa doğru. Geçmeye bile gerek yok. Ya çok kolay geliyor bunlar ya.
Evet. Bu arada ama bazıları orayı kapatıyor. Ben şuradan geçeyim. Dur oraya bir dakika bekle. Evet. Arkadaşlar bu arada bu bir hile değil tabii ki de. Roblox'ta olan bir özellik. Bunu eskiler bilir.
Bekle bir ayarlara bakayım.
Tap to move. Hayır.
Gidemiyor.
Lan fark etmedi, Roja'nın ekrana bakın.
Bekle, ben böyle yürüyemiyorum.
Yani öyle yürüyemezsin. Evet öyle. Hadi zıpla.
Hile değil yani, her Roblox'ta olan bir şey.
Arkadaşlar Roja'nın ekranına belki kameraya koyarım. Bilmiyorum. Sizce koyalım mı arkadaşlar?
Oy düştüm.
O seni kameranın yana koyayım mı? Tamam ben seni kameranın yana koyacağım.
Ne? Yana derken?
Yani ekranın en üst sağda olacak. Orada küçük olacak. Orası senin ekranından. Yani senin görüşün olacak. Sen kendi videonu bana at, ben oraya koyarım, tamam mı?
Üf yok.
Yok oğlum. Oğlum yeter artık.
Ben istediğim gibi yapacağım.
Hoca bu çok uzun bir obi, gel başka bir obiye girelim artık.
Tamam.
Oraya da geç. Hadi. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Berry'nin oyununa girdik. Orada arkadaşlar Rojda video çekmeye vazgeçmiş. Ekranını da koyamayacağım maalesef. Seni gidip geri zekalı. Ama başlardaki ekranı koyabilirim. Neyse hadi gel Rojda.
Neyse burada Skibidi tuvalet var ama polis.
Polis skip tuvalet. Yani böyle bir skip tuvalet vardı. Hatırlıyor musunuz ama? Ama arkadaşlar bu arada zor versiyonunu seçtik. Çünkü kolay fazla kolaydı.
Gel.
Ben bunu speedrun versiyonu yapmıştım ama kolay versiyonunda.
Ya bekçi gibi bizim başımızda direniyor ya.
Evet. Aç oraya. Lan oğlum ben düştüm ya.
Çabuk gel. Neredesin be?
İttin, sen beni ittin düşürdün. Hadi.
Gel.
Zor denildiği kadar zor mu bakalım. Aa, Roni alttan gideceğiz.
Ya zor bu.
Bu ne oğlum? Lazar dikkatli ol. Zıpla tamam mı? Hop. Bu seni geriye doğru atıyor ha.
Aa düştüm.
Oh.
Ya çok zor bu.
O dikkatli ol.
Bu mahkum hep osuruyor arkadaşlar ya.
<laughs> Evet, osuruyor. Seni alttan izliyorum hadi. Geri zekalı.
Ya önümü karanlık görüyorum.
Bu parlaklığı niye açmıyorsun? Arkadaşlar durun, ben parlaklığı açayım. Evet arkadaşlar, parlaklığı açın, daha rahat görürsünüz.
Ya ikide bir ölüyorum ya.
Hadi be. Nasıl lan? Ha, oradasın. Hadi be. Ha evet. Geri zekalı ya bu.
Ya önümde nasıl boşluk var ya?
Oğlum ay, görmüyor musun? Bak böyle benim ekranıma bak bak. Orada bir boşluk var. Arkadaşlar alt üstü zor bir burada lazer var, onu yapamıyor. Tower of falan zor mu?
Tower of Hell'e girelim bence.
Geri zekalı.
Vallahi ben yapamam bunu.
Hayır. Oğlum geri zekalı gibi yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar biz en iyisi kolay bundan şey, bu geri zekalı yapamıyor. Evet arkadaşlar, şu an oldu. Kolay versiyonuna giriyoruz. Çünkü bu gerizekalı kardeşim oynamayı bilmiyor. Biliyor da zor versiyonunda oynayamıyor. Oyunu en iyi oyuncu mu? Arkadaşlar şu Bacon'ın yerinde ben olacağım ha, bakın. Ben olacağım böyle duracağım böyle. Birazdan. Şimdi oyunu bitiren kişi bu ama ben olacağım. Roger gel.
Yine başladık. Bu kolay versiyonu.
Ben speedrun falan yapmıştım. Gel ona benzer yap.
Speedrun yapmayalım.
Abi ne speedrun yapmıyorsun ya? Oğlum.
Çok sıkıcı ya.
Neyse normal yapalım arkadaşlar ya. Boşver, ne olacak sanki.
Speedrun dediğin normal hızlıca bitirmeye çalışıyorsun yani. Klasik.
Aynen, erkekler anlar.
Boş yapma ya.
Lan yürü. Dua et kızsın.
Bir sus ya.
Lan sana kendisi. Bu benim videom öyle. Ben susmam. Neyse. Oraya bak.
Azıcık bile susamıyor arkadaş.
Bak bu elimdekinin senin bir tarafına neyse. Hadi kendine. Osurgaç polis. Ya babasını kaşıyor arada be. Oğlum neredesin lan yerlere şükür. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Beni görmedi.
Sen o kadar çirkinsin ki seni göremiyor bile.
Olamaz. Ben polisten çok korkuyorum ya.
Abi nasıl korkuyorsun ya? Velet bir polis.
Ya adamı yiyecek gibi bakıyor.
Velet değil de yani biraz büyük.
Aa!
Ya hayır, aşağı mı düştün? Bu arada
Ben hıyar değilim.
arkadaşlar diyeceksiniz ki neydi, polis Roger'ı kovalamıyor ama Roger öyle görüyor. Şu an o polis aslında beni kovalıyor. Herkes de değişik değişik gözüküyor. Orada tam arkanda sanırım, ben göremiyorum ama. Geç abi.
Ah.
Gel Roger, gel gel gel.
Manyak ya, sopasıyla öldürecekti beni, ödüm koptu.
Neyse geç sen de geç. Ay oğlum düşürüm lan senin yüzünden. Oğlum bu kim lan, daha yürümeyi bile bilmiyor.
Geri zekalı aşağı düştü.
Az önce iki blok arasından zıpladım. 1, 2, 3, vuu.
Neyse hocam. Hadi yürü.
Burası tuvalet.
Çekil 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 çekil. Çık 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 çık. Al çocuk kas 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 kas.
Bir dakika ya, diğer tuvaletlere bir bak.
Hadi hadi oğlum niye?
Iy, iğrenç.
Ya arkadaşlar diğer tuvaletlere bakıyor cidden. Hadi gelsene. Şuraya kazan kazıyor.
Geldim, kazıyorum.
Evet. Evet,
Ah, çok karanlık. Ha tamam şimdi.
burada ben sana burada ben sana bir kere ölmüştüm, hatırlamıyorum. Speedrun'da oynarken.
Ben sürekli ölüyorum.
Oğlum ben oyunu 11 dakikada bitirdim.
Ama kolay bence burası.
Ben oyunu 11 dakikada bitirdim.
Oy. Evet, bilerekten öldüm.
Cidden beyni yok. Ya bizim kuşlar sürekli bağırıyor, ötüyor ya. Ya ne diyor ya?
Bir de özellikle Şimşek dans ediyor.
Dişi kuş demeye çalışıyor. Evet. Dişi kuş istiyordu. Kızgınlık dönemine girmiş. Dişi kuş aldık, hala aynısını yapıyor.
Ya o neydi? Sevgi görmek anlamında bence.
O yüzden sağlamlık testi yapıyorum.
Alakası yok yani ama.
Sağlamlık testi yapıyorum. Aa.
Aa, geldim. Önümü görmeden bir de.
Koş koş. Bu iskelet.
İskeletin ağzına girdiğime inanamıyorum.
Abi.
Ay, tam altımda diken varmış.
Bacon'ları çok severim ama üzerine bastım.
Ölecektim.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynarken ilk başta buraları hiç geçemiyordum ya. Diyorum ki lan yeter diye bağırıyorum resmen.
Bekle, bir parlaklığı açacağım.
Parlaklığı açmadın. Şu an benim parlaklığım full olduğu için her yeri görebiliyorum.
Full. Oh güzel, önümü görebiliyorum.
Hadi bakalım. Ey ey Gucci gel, Gucci gel. Bekle bekle. Aa ben gidemem şu an. Sen gidebilir misin bilmiyorum. Koş. Ben koşuyorum.
Koş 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 koş. Burada bekle, 2 saniye gelecek hemen.
Aa geldi.
Geldi. Saklan. Parlaklığımı kapatayım.
Koşun. Saldırı. Bir kere ben şuraya gitmeye çalışmıştım. Speedrun'da ölmüştüm.
Olamaz, geliyor. Olamaz, öldüm.
Aptal ya. İkimizden aynı gözüküyor. Çünkü sen geç kaldın.
Ya ben buradan nasıl doğdum?
Geç kaldım. Allah! Seni bekliyorum. Sana üst katta buradayız zaten. Seni bekliyorum ha. Hadi bakalım. Ey ey Gucci gel, Gucci gel.
Yine geldi. Ya bu top bir gitmedi ya. Bir de magmadan yapılmış.
Koş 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 koş. Şu yanak diye. Oo ateş. Abi dayanıklık testi yapacağım.
Geliyor.
Ver şuraya şu ateşi.
Top geliyor.
Hadi.
Şuraya koşarak ulaşmam lazım.
Koş. Geliyor.
Dim.
Dikkatli ol, geliyor geldi. Koş.
Ya bu nasıl bir mantık ya?
Tamamdır. Zıpla.
Tamam.
Aa, yanlış. Speedrun'ı şöyle yapmaya çalışıyorlardı.
Olamaz. Ya bu ne ya?
Ne oldu?
Bize saldıracak bu.
Orada ben burada çok iyi biliyorum. Hiç ölmeden sanırım bitirmiştim. Ya bir kere ölmüştüm.
Lan beni gördü.
Abi. Abi burnumun dibinde.
Olamaz, ödüm koptu ya.
Olmaz, oyun kasıyor. Hayır kasma lütfen. Kasarsan o karakterim yavaşlar ve beni yakalar. He, yakalayamaz ki. Ezik. Ezik. Yakalayamadı ki.
Öldüm ya.
Arkadaşlar karşı bir türlü yapamadı.
Ama en azından butona bastım.
Dayanık kası. Popomu yakacağım.
Kapı açıldı.
Hemen o kapıya doğru koş ve merdivenlerden çık. Hemen çık merdivenlerden hemen. Yoksa tam arkanda evet. Şu an gelemez evet.
Lan çok korktum.
Şu an gelemez. Gelemez oğlum. Ne heyecan yaptın.
İnsanı yiyecekmiş gibi bakıyor.
Evet. Arkadaşlar bu oyunu sanırım 550 kere oynadım.
Yeniden doğuşu.
Tamam tamam.
Basma.
Hadi öyle. Gidelim.
Şuraya bastım. Tamam. Lan aşağıda kaldım. Aşağıda mı kaldın?
Seni trollemeye çalıştım ama olmadı. Oyun kabul edemedi. Hey beni bekle. Lan beni beklesene. Geldim.
Nasıl geldin ya?
İç şunu iç. İç.
Hile yapmış. Hack açtı arkadaşlar bu.
Ne hack lan?
Hack açtım tabii. O zaman niye o bloğun içinden hemen ışınlandın?
Aynen hack. Saçmalama. Bizde öyle gözüküyor hocam, normalde bende öyle.
Hoppala. Uuu. Hep dünyada böyle uçasım gelmiştir ama uçamıyorum.
Uçma değil ki, hızlı koşma.
Evet yani. Muhammed Kartal arkadaşlar. Bir kanatları var, iki uçuyor.
Uçuyor muyum?
Evet uçuyorsun.
Saçma. Ha doğru, şu an uçuyorum bakın.
<laughs> Kartal gibi. Kanadının bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz.
Ay osurdum yanlışlıkla. <laughs> Karakterim osurdu hocam orada. Benim de osurdu.
Ne?
Arkadaşlar ilk başlarda ekranını gösterdim şu an ama buralarda gösteremem. Ve şu an Rojda hiç bu oyunu bilmeden saçma sapan yerlere gidiyor. Ben şu sandalyeyi alacağım. Abi biraz hızlı olun.
Ben de ellerim boşmuş gibi gözüküyor.
Evet. Elleri niye boş öyle? Havayı mı taşıyorsun?
Sen <laughs> havayı taşıyorsun.
Aslan taşıyorsun.
Sanki hapishaneye kaldıracakmış gibi. Koydum.
Lan.
Ben de uçuyor gibi görünüyorsun. Yine kartalsın.
Evet sen bu uçuyorsun ama senin kanatların yok ama senin özel güçlerin var.
Tamam.
Oğlum bu ne lan, çıkılmıyor.
Yukarıya doğru çıktım.
Hele şükür çıkıldı ya. Ben Sibinan'la burayı tek atmıştım.
Ya bu itiyor. Bir şekilde böyle yürümemiz lazım.
Oğlum zıplayarak gitsene, zıplayarak.
Oğlum yok ya, zıplayarak kötü oluyor. Oy düşüyordum.
Da aynı rolde bak. Ne haber?
Neyse itiyor.
Evet.
Ya şu demir seslerinden çok gıcık oluyorum.
Vallahi ben çok seviyorum demir seslerini.
Yürüyünce vıcık vıcık sanki yere yapışmışım.
Hadi Roja. Oğlum Dream Minecraft iyi oynarsa Roblox acaba bizden daha iyi oynar mı?
Oynar tabii.
Ama Roblox'ta oynamayı bilmiyorsa da belki biz daha iyi oynarız.
Yani.
Bence daha önce kesin oynamıştır. Hadi Roja.
Bütün düğmeleri aç.
Ha doğru lan, ben niye açmıyorum, ben gerizekalıyım.
Boş boş bekleme. Oy. Düştüm.
Gerizekalı. Arkadaşlar altta bir tane adam var. Bu arada konuşamadım. Ar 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 dedim yani. Hop tamam, buna da bastık. Hadi yukarı çıkalım, hadi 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 hadi. Ne uzun sürüyor.
Sanırım ben Roblox'ta biraz kötüyüm.
Evet.
Yani iyiyim ama bir yandan da kötüyüm. Öyle bir şey oluyor. Uy.
O en iyisi benim ama.
Hepsi açıldı. 3 tane varmış.
Buralar gelmiyor değil mi? Ne oldu hani? Hani ne oldu? Ne oldu? Üfleyemiyorsunuz. Ha ne oldu? İzikler. Oğlum düşüyordum lan. Hadi hadi. Gel lan buraya.
Başka var mı orada?
Hiç yanıyor mu? Bir tanesi.
Ya kartal.
Ay lan.
<laughs>
Oğlum ben sana bakacağım derken aşağı düştüm ya. Neyse geliyorum.
Çok komikti ama.
Ama şimdi geliyorum bak.
Hoppala.
Lan niye atlanmıyor? Ha tamam.
Hop. Sen kartalsın ya, uçabilirsin.
Ya nasıl saçmalıyorsun ya? Kanatlarım var diyor oyunda. Almışım böyle birkaç Robux'a. 15 Robux, 10 mu 15 mi veya 5 Robux. Sana bu 15 veya 30 Robux'lardan birisiydi.
Ne?
Evet ya ben bakayım ya, ben merak ettim.
Oğlum ben bunları 5 liraya görüyorum ya.
Bakayım kaç liraya almışım.
Ay işte.
Kaç lira lan bu?
Ya 5 lira dedim az önce.
15. 15. Arkadaşlar bu arada SK The King üstüne aldım. Yani Samet Karataş'ın.
Konuşamadım.
Samet Karataş'ın üzerinden üstüne aldım. O senin de var mı ezik?
Ya bir sus ya, ben Samet Karataş'ı demiyorum.
En sevdiğim YouTuber'ın üstüne aldım.
Bu arada ben Robux yerine lira dedim. 5 lira.
Oh yeah.
Robux diyecektim.
Yuppi. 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 Oh yeah.
Hoppi, hoppi, hoppi.
Yuppi. Yuppi. Yuppi.
Düştüm.
Yuppi. Yuppi. Ne oldu? Gelemiyor musun? Bak popomu sallayayım sana.
Ya bir sus ya.
Ya lan yürü. Neyse hadi.
Şimdi yapacağım.
Arkadaşlar uykumu onu aldım çünkü sürekli mesaj atıyorlar. Gıcıma geldi.
Ya önümü göremiyorum.
Lan yürü.
Görüyorum da yani yamuk yürüyorum. O açıdan.
Hadi hadi. Birazcık iyi oynasan şaşarım. Neredesin?
Ya zıplamıyor.
Oha şu an arkadaşlar Rojin ekranına bakıyorum. Daha ilk başta şu an.
Orada kocaman tabletim var, nasıl zıplanmıyor ya?
Ya sıkıştım. Ay, belim ağrıyor artık.
Hele şükür ya geldi. Dar lan bu. Ha buradaydı.
Düşersem ben oynamayacağım artık. Oh geldim.
Bazen arkadaşlar bu parkurları yapamıyor. Bana yaptırıyor. Çünkü ben biliyor ki ben proyum.
<laughs> Ya.
Hayır Rojda.
Geldim ya.
Neredesin? Ha burası tamam.
Der kendisi kör arkadaşlar. Göremiyor beni.
Lan oğlum girmişsin bile çoktan, nasıl görebilirim?
Aa bu şef.
Bu şerefsiz.
Tavasıyla bizim kafamıza vuracak.
Evet.
PUBG gibi.
Sana speedrun'da benim kafama tavayla vurdu.
Olamaz, beni kovalıyor. Bunu öldürmemiz lazım.
Bak arkadaş tavamı alırım, seni kafana vururum. Hatta tava yerine daha güzel.
Orada silah var. Bomba.
Tava yerine de al al yavaşlattı beni, hayır. Tava yerine daha güzel bir silahım var. Al şunu. Lan oğlum. Yavaşlattı beni, yavaş.
Gel buraya.
Attım. Gebertirim.
Vuruyor bir de ya.
Gebertirim seni. Hıyar. Allah kaç kaç hadi. Buraya sıkıştırabilirim belki. Yok olmadı. Lan hayır. Yürü git. Oh ölüyordum. Ölmüyordum da. Ezik seni, gel bakayım. Ne oldu lan?
Aa öldüm.
Aa öldüm mü?
Ama yani biraz az kalmıştı canım.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Şu Rojda şu an yerdeydi şurada. Nasıl geldin? Hadi öldür şunu ya.
Gel buraya ya.
Nerede ben göremiyorum.
Ya yemek mi fırlatıyoruz sanki?
Ya bunu ben kafana fırlatacağım.
Iy, onun tavası kirli kesin. Benim kafama vuracak.
Ona bak, sana elma atıyorum. Sana meyve atıyorum.
Al bakalım.
Ona dikkatli ol. İstiyorsan ben yapabilirim. Hızlı ol, koş. Lan gerizekalı niye sıkıştın?
Ay ya nasıl vuruyor bir de?
Arkadaşlar bir dakika, ben bir şunu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar yaptım geldim, şu an öldürdüm onu Roja'nın tabletinden. Hadi gel Roja, oraya mı gidiyoruz? Evet buraya gidiyoruz, gel gel. Orada bak bazuka hala elimde ama şuraya girdiğimizde elimizden gidecek. Saklayayım da belki onu fark etmez. Ya. Neyse.
Evet. Uhu.
Saldırın. Oha.
Çok eğlenceli. O öldüm.
Uçtum resmen.
Ya ne oldu bana?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Ya bu nasıl bir oyun ya? Geliyorum. Üf. Allah Allah. Allah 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 Allah. Oh tamam. Ne yapıyorsun Rojda?
Evet, Muhammed dünyaya geldi.
Ne dünyası? Olmadı. Ama oradan bir tık daha hızlı çıktım öyle yapınca. Çekiş abi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Biz burada boşa yapmıyoruz bu videoları.
Evet yani boş yapmıyoruz tabii. Arkadaşlar bu arada Roja'nın videosuna hata vermiş. Normal 4 dakika olmak yerine Roja biraz durdurmuş. Fark ettirmeden 2 dakika olmuş videosu. Yani videonun yarısını koyacağım. Ama onda
Ay çok zormuş bu ya.
Ben video yollamayacağım. Çünkü başka bir short videosu yapacağım.
Tamam. O videoyu bana at, tamam mı?
Belki uzun video da yaparım. Ay.
O videoyu WhatsApp'tan bana at.
Ay.
Ben çünkü ekrana koyacağım.
Yok ya.
Yok oğlum, ben yapacağım.
Ben istediğimi yaparım.
Sana ne olmaz. Ben senin tabletini alıp yapmayacağım mı? Koş.
Sileceğim zaten o videoyu.
Koş tahta. Al şunu aşağı atla.
Yeniden doğuşayım mı? Evet arkadaşlar, tahta aldım. Muhammed senin elin boşmuş gibi gözüküyor.
Arkadaşlar bir tane. Senin de.
Şimdi bu tahtayı koyalım. Nasıl aşağı düştü?
Hadi Roja.
Ya bunlar aşağı düşüyor teker teker hepsi. Çünkü ben koymayı bilmiyorum.
Arkadaşlar bak şuradaki robotla savaşacağız. Neyse hadi Roja.
Tam olmuştu, yine düştü.
Hadi be.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben koyamıyorum. Bu tahtalar yok olursa hepsi ne olacak?
Bilmem. Bir tanesini al zaten olur.
Sen koysana. Ben koyamıyorum.
Neyse arkadaşlar ben şunu bir geçeyim. Roja'nın tabletinden. Evet arkadaşlar sonuna geçtim.
Evet geldim.
Roja'nın da tahta var ama bende gözükmüyor. O tahtayı bırak.
Tamam. Görüşürüz tahta. Sen çöpe gidiyorsun. Evet gitti.
Neyse arkadaşlar bu gerisi. Arkadaşlar şu an bir şey yapamaz. Şu kolları vurdu arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Kollarını vurmaya çalışacağız.
Bu ne be?
3, 2, 1. Ve kollarını vur.
Çöp kutusu gibi.
Vur kollarını. Allah. Hop.
Bayağı az canı kaldı bence.
Kollarına vurmaya çalış.
Abi de silahla vuruyor.
Hop.
Ellerinde silah var.
Hop bir tanesini yok ettim. Diğerinde.
Bir kolunu patlatmak üzere koptu.
Eyvah. Eyvah kafama vuruyor. Ne lan bunun adı? Barry'nin match robotu.
Ya içinde polis var resmen.
O polis.
Robotu kontrol ediyor.
Abi alt üst hapishaneden kaçıyoruz. Ne olmuş? Bu kadar abartmana gerek yok ha, anladın mı bize?
Öldürdüm.
Ne öyle? Ne oldu birader, artistlik yapıyordun?
Patladı.
Üf. Oyunum kastı.
Nereden gideceğiz? Buradan.
Arkadaşlar bazen oyunda yamuk yumuk yerlere gelelim çünkü Roja'nın ekranına bakıyorum.
Vuruş diye bir araba var burada. Arabayı ben sürüyorum.
Hayır ben sürüyorum.
Ben sürüyorum.
Hayır ben bak sen arkadasın.
Yo ben öndeyim. Bak.
İç içe girmişiz o yüzden.
Uf.
Ne bir bazuka aldım. Ne yazıyor lan onun üzerinde, hiçbir şey görünmüyor. Neyse burası da son.
Ya bazukayla arabaya ateş etmek istiyorum. <laughs>
Ne ateş et de patla. Yani artık ateş edebiliriz.
O indik araba.
Puf. Puf. Patla tekerleklerini, yok olmuyor.
Ya dondurma gibi ses çıkıyor.
Keşke arkadaşlar patlayabilseydi araba.
Ok işaretleri var burada.
Ay hiç bilmiyorduk.
Ay bu ne ya? Yürüyor.
O ne yapıyorsun? Ha yuvarlak bir şey var, ona bakıyorsun.
Yeniden doğuş diyeceğim çünkü canım az kaldı.
Arkadaşlar biraz pozumu değiştirdim de o yüzden biraz dondum. Beni beklemeden nereye lan?
Arkadaşlar bu oyunda canınız azalınca geri canınız yükselmiyor. Yeniden doğmanız gerekiyor.
Yorum yükseliyor da biraz zor yükseliyor.
Yok ya, yükselmiyor.
Hayır.
Yeniden doğman gerekiyor.
Neden? Yo bir kere.
Reset de atabilirsin.
Neden hayat? Neden düştüm?
Bu sanırım biraz deli arkadaşlar. Neden hayat diye. <laughs>
Arkadaşlar ben şuraları hızlı hızlı geçeyim. Bu arada yapamıyorsam ben geleyim mi?
Yok.
Bu arada arkadaşlar oyun bitti.
Bütün hepsini sen yaptın zaten. Bir tanesini de ben yapayım.
Tamam. Evet. Neredesin seni hiç göremiyorum. Neredesin lan? Ben doğrudan ekrana bakayım, neredesin?
Buradan buraya.
Oradaki demirlere zıplıyorsun evet.
Buraya. Buraya.
Aha burada.
Ya aşağı düştüm bir tık.
En azından tam aşağı düşmedin. Dur geliyorum ben.
Ay düşüyorum.
Sakın.
Tırmandım ama. Ay, ya düştüm ya.
Oğlum yapamıyorsan ben yaparım ha.
Bu sefer olacak. Bu sefer yapamazsam sen yaparsın.
Olmuyor. Şu merdivene çıkma taktiği ben yapamıyorum.
Ya burası zor ya. Aslında kolay da bize zor geliyor. Ay, ya hadi ya.
Neredesin be? Arkadaşlar.
Yok ben düştüm sanırım.
Tamam ben yaparım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar sonunda geçtik. Ve buraya oyun bitti. Hadi görüşürüz. Seni bıraktık. Şu an aslında hoca oturdu yanımda ama o hatadan dolayı gözükmüyor. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Yo ben bindim ki.
Tamam ben de gözükmüyorsun.
Sen de öyle gözüküyor. Sana biz iç içe girmişiz.
Gel. Evet arkadaşlar daha oyunu devam edeceğiz. Bakalım. Evet şu an polisiz.
Burası neresi?
Orada benim üzerimde Evet ben buraları biliyordum.
Aa, polis olduk.
Daha sen de biliyorsun orada.
Şarjım kaç bir bakayım. 28.
Var var. Hadi mahkum hücrelerine gidelim. Bakalım.
Bari olabiliyoruz.
Gel. Ama Robux istiyor.
Huysuz büyük annemi.
Orada fazla Robux istiyor.
Ama Bay komik kukla.
Bende o kadar Robux yok.
Bu kuklaları biliyor musun?
Evet biliyorum bir oyundan.
Dilim dolandı ya.
Hadi Roger ya, hadi gelsene. Gel gel bizim polise bakalım.
Artık polisler bize bir şey diyemiyor. Çünkü biz polis.
İşte abla kaç oradan kaç.
Ay sıkıştım resmen.
Lan oğlum buradan kaçmak yasak. Şişt, hiçbir yere gidemezsiniz. Hey durun. Durun.
Hey, hiçbir yere gidemezsiniz.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Gel buraya.
Polis onları yakalıyor.
Ağzını kırarım seni.
Oyundaki.
Ya buraya hiçbir yere kaçamazsın. Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Gel buraya, gel.
İşini bitireceğim. O nedir? Aşağı düş. Düş aşağı düş. Düş. Arkadaşlar ben bunları aşağı atarım.
Gel buraya.
Aha atıyorum. Atarım.
Bizim hücrede hiç kimse kaçamaz.
Aha. Attım birisini aşağı.
Git.
At aşağı at. Aşağı at.
Ay ne oluyor ya?
Aşağı atıyorum aşağı atıyorum attım. Ay, atamadım. Gel buraya. Ulan ben düştüm. Ulan seni ben var ya bulursam seni kötü yaparım. Siz şimdi kaçtınız.
Kaçamaz hiç kimse. Hı?
Lan oğlum polisler dibime girdi. Sen nasıl polissin ya? Hiçbirisini öldüremiyorsun.
Aşağı it, aşağı it. Aşağı düşüyor. Ya tam düşüyordu. Hiç kimse kaçamaz.
Oyunu öyle mi bitirsek? Polis olarak. Abi hücre bile var lan.
Kendim düştüm ya. Bu seferlik kaçtı.
Neyse boş ver. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben size abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu arada tam kafana böyle nişan alayım.
Ben de seni kafana nişan alayım. Güzel oldu.
Neyse videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum.
Bekle. Bekleyin.
Ne oldu?
Arkadaşlar sizin de Roblox hesaplarınız varsa bize arkadaş isteği yazabilirsiniz.
Evet. Rojda nesin zaten Roja oğlum göstersene lan kendine bakayım. Evet. Rojda Atlı Prens 12 benim ismim sen bakayım.
Bir misale de mi?
Yok oğlum o eski hesaptı.
Neydi? Yok.
Bakın Muhammed Efe Abim bu arada arkadaşlar görünen adı mesela Muhammed Efe Adlı YTB'li. Burada arkadaşlar YTB'nin ne olduğunu bilmiyorsanız YouTuber demek. Neyse videomuz bu kadardı.
Herkes biliyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Biraz da abone olmayı like atmayı unutmayın. Paylaşın.
Ve bay bay. Bak neredeyim. Polisin üstüne çıktım. Polis beni götürüyor.
Ne? Ben de çıkacağım bir dakika. Sen havada uçuyorsun ama.
Yok. Ben şu an polisin üstündeyim.
Herkes sanacak. Herkes sanacak hile yapıyoruz.
Dünyayı çok büyük görüyorum. Neyse.
Polis bu kadar uzun mu?
Neyse videoyu sonlandıralım.
Neyse görüşürüz, bay bay.